çok değerli başkanı değerli misafirler konun bu programın başından beri izliyorum. Her renk, her dil, her dinden çocuklarımız vardı. Ve onları izlerken sizin alkışlarınızı dinledim, coşkunuzu dinledim. Ve Sayın Fethullah Gülen'in kendisine söylenen bir söze verdiği cevabı hatırladım. Amerika'da Afrika kökenli Müslümanlar Türkiye'ye geldikleri zaman bu hizmetin değerli mensupları tarafından ağırlandıklarında Amerika'da Sayın Gülen'le bir araya geldiklerinde bir, sö bir söz söylüyorlar. Diyorlar ki dünyanın her tarafında Müslüman ülkelere gittik, ağırlandık ama hep farklı olduğumuzu düşündük, öyle davranıldı. Bir tek Türkiye'de sizin arkadaşlarınız ağırlarken bunu hissetmedik. Sayın Gülen'in de cevabı biz renk körüyüz. Burada Burada bu, bu çocuklarımızla birlikte gönül gözü açık ama düşmanla zalimliğe zulme gözleri kapalı renk kör insanlar gördüm. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, sağ olun.